Evet, ilk düdük sesi, maç başladı. Kayseri ekibi mücadeleye başlıyor. Gökhan Emrecik şimdi savunmanın arkasına doğru etkili olma şansı. Robak ceza alanında. Robak gole gidiyor. Robak vurdurmuyorlar. Son anda müdahale var. Ve korner. Topa müdahale ediyor hakem Murat Türker. Ahmet Gulizade yaptı ortasını ve son anda kaleci. Beklemiyordu Pavelek. Hiç kimse müdahale edemedi. Karşı atak şansı bulamıyor Erciyesspor. Bir kez daha çevrilen top. Cemil bıraktı. Uzaklaştırma çabasında Erciyesspor. Gökhan, yine Cemil. Roban olduğu yere doğru kaleci çıktı Ferhat. Robak kale boş. Ferhat'ın yaptığı müdahale. Faul beklentileri var. Hayır diyor hakem. Kritik bir an. Kale vuruşuyla oyunun sürmesini istiyor Murat Türker. İşte pozisyon bu. Bu arada bir gol pozisyonu ve son anda Pavalek. Yeni bir şans. Şut pozisyonu uzaktan dışarıya, üstten out. Recep Aydın açıyı buldu. Sert vurdu. O bölgede Serkan, düzeltiyorum, ve top üstten dışarı çıktı. Şimdi Robak. Robak birinci rakibi, ikincisi mücadelesini sürdürüyor. Topu kaybetmedi. Top hala kendisinde ve sol kanada döndü. Ali Dere ceza alanı iyi vuramadı. Konyaspor adına bir şanstı ama iyi bir şut değil. Alvaro Perez geriye döndü. Selim. Şimdi savunmanın arkasında Robak ceza alanı içinde. Ortaya doğru gol pozisyonu vurdurmadılar. Dönen top, bir vuruş ve gol! 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor Konyaspor. Topu ağlara gönderen Serkan Şahin. İşte golün gelişimi. Beraberliği arıyor Kayseri Erciyesspor. İşaret geliyor. Sert vuruş Pavalek. Pavalek. Çıkmadan müdahale edince tekrarlanmasını istedi ve bir son şans bulamıyor Erciyesspor. Maç tamamlanıyor. Konya'da tek bir gol var. 69. dakikada Serkan'ın golü ve 3 puan Konyaspor'un oldu sayın seyirciler.